Kalitesi her sene daha da artıyor. Bu senenin de zor ve mücadeleci olacağını biliyoruz. Birçok takımlar iyi transfer yaptı ama biz de en iyi oyunumuzu oynamak için sahada olacağız. Takım olarak her gün performansımızın unuttum, pardon.
Üzerine koyuyoruz.
Pardon, takım olarak her gün performansımızın üzerine koymak istiyoruz. Yine yeni transferlerinde bize yardımcı olacağına inanıyoruz. Ve ne <laughs> söylemek istedim? Pardon, biraz. <laughs> İnşallah sağlıklı ve mutlu sezon bizim için geliyor. Çok teşekkür ederim. So, as I said, we are all very excited about new season. This will be my 10th season playing for Eczacıbaşı. So it is a very special year for me. I think that our opponents will be very strong as always. There are many good players in the league this year, but I'm happy that we have strong team this year as well. We have new players and I believe that they can help us a lot. What is the most important is that our energy and atmosphere inside of the team is great, and I hope day by day we can grow as a team, and hopefully when it's the most important part of the season, we can be at our best level. Oof. <laughs> I'm very emotional when we speak about this gym. I grew up here. I spent 10 years in this gym, 9 years actually. So when I heard that we will not play here anymore, of course I was very sad because I think we have amazing memories from here, but we cannot change anything. We will play in the new gym, Cebeci. Yes. Cebeci. It will be bigger, so I hope that more people can come to support us. Our fans' support is very important to us, so I hope this new gym will be good for us.
Aslında çok fazla söylenecek bir şey kalmadı. Fakat biz her zamanki gibi Eczacıbaşı olarak çıtamızı her zaman en yükseğe koyuyoruz ve bu amaçladığımız hedeflere ulaşmak için de elimizden gelen en iyi oyunu ortaya koyacağımızın sözünü vermek istiyorum ben. Bu sene umut ediyorum ki talip olduğumuz bütün kupaları evimize getirebiliriz ve Ayazağa'ya son senemizde güzel bir veda etmiş oluruz diye düşünüyorum. Maçlarımızı bu sene Cebeci Spor Kompleksinde gerçekleştireceğiz ve sizin ve taraftarlarımızın desteği gerçekten bizim için çok önemli. Bu sene aslında kemik kadronun ardından aramıza katılan güçlü arkadaşlarımızla birlikte daha da kuvvetli bir ekip haline geldik. Dediğimiz gibi söyleşimizde de hedeflediğimiz bütün kupaları aslında evimize getirmek istiyoruz. Bu sene Ayazağa'daki son senemiz ve buraya güzel bir veda yapmak istiyoruz. Takımın birlikteliği, sinerjisi gayet güzel. İlk etaptan itibaren birlikte saha içinde olduğu kadar dışarıda da vakit geçirmeye özen gösterdik. O yüzden bu takım bütünlüğünü sezon başlamadan önce sağlamış olmak bizi gerçekten mutlu ediyor ve ilerisi için büyük bir avantaj sağlıyor diye düşünüyorum. Aslında benim bu kapıdan ilk girişim yaklaşık 10-11 yaşlarında oldu. Belirli bir süre boyunca burada idman yapma fırsatı bulmuştum altyapıdayken. O gün bu kapıdan içeri girdiğimde nasıl bir atmosferi ve kokusu varsa aslında bana hala ilk günkü gibi hissettiriyor her kapıdan girişim. Perihan ablamız burada uzun senelerdir bizimle. Aslında burayı biraz da ev yapan unsurlardan birisi de kendisi. İlk geldiğim güne itibaren ev diye tabir ediyorum. Çünkü insanların açık iletişim kurabildiği, birbirine saygı duyduğu bir ortam yaratıldı. İlk kurulduğu günlerden itibaren ve Eczacıbaşı her zaman bu kadına vermiş olduğu önem, değer ve özenle açıkçası bizleri hep iyi hissettirdi. Doymuşluk hissiyatı kesinlikle yaşadığım bir şey değil. Çünkü bir sporcunun her zaman daha fazlasını istemek gibi bir durumu var. Hiçbir başarıyla tatmin olmamak, kendi performansının her zaman üzerine koymak için çaba sarf etmek aslında yorucu olmakla birlikte belki de bu özellikler bizi bu seviyede oynamaya hazırlıyor. O yüzden her zaman en fazlasını istemek, sezon içinde kazandığın bir iki kupa değil, katıldığın o 5 kupayı da almak istemek ve bunu her sene tekrarlamak arka arkaya. O yüzden ucu bucağı olmayan, aslında kariyerin devam ettikçe üzerine koymak için çaba sarf ettiğin bir yol bizimkisi. Bu yolda da en iyisini vermek için hem takımım hem kendim elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorum her sene. Açıkçası sakatlıklar ve yorgunluklar konusunda bizim milli takımımız özelinde Ben de dahil olmak üzere uzun seneler boyunca çok büyük bir efor sarf ediliyor. Bu planlamayı doğru yapmak aslında hem kulüp antrenörlerimizin hem de milli takım antrenörlerimizin sorumluluğunda. Tabii ki bizim de sporcu olarak kendimize iyi bakmamız gerektiği noktasına değinmeden geçmek istemiyorum ama bu yorgunluklar ve bu temponun ardından normal karşılanabilecek şeyler diye düşünüyorum. Sadece yapmış olduğumuz iş gerçekten büyük özveri isteyen bir iş. Zaman zaman inişlerin çıkışların olduğu, dediğiniz gibi sakatlıkların yaşanıldığı ve geri dönmek için büyük çaba sarf edildiği dönemler oluyor. Keşke tempomuz biraz daha yavaş olsaydı diyebilirim. Çünkü dünya şartlarında artık elit sporcuların bu konularla alakalı eleştirilerini açıkçası görüyoruz. Bununla alakalı bir yol haritası çizilebilse keşke, en büyük umudumuz o olur ilerisi için. Çünkü sporcu sağlığı, sporcunun mental sağlığı, bunun kariyerimize devam etmek konusunda gerçekten çok önemli. Uzun yıllar bu işi yapabiliyor olmak biraz da bu yolların bizim için daha kolaylaştırılmasından geçiyor diye düşünüyorum.
Tabii ki de her sezon başı olduğu gibi bu sene de çok heyecanlıyız. Özellikle benim için burada geçirdiğim yıllardan sonra Ayazağa'ya veda etmek biraz zor açıkçası. Hayatımın yarısından fazlası burada geçti. Bu sene 15. sezonumu oynuyorum Eczacıbaşı'yla. Burada birçok anım var. Çok güzel anılarım var. Bazen kötü yaşanan durumlar da oldu ama <laughs> genel olarak çok güzel zamanlar geçirdim Ayazağa'da. O yüzden birazcık duygusal bir sezon olacak benim adıma. Buraya yakışır, Eczacıbaşı'na yakışır bir sezon geçirmek istiyoruz. Umarım olduğumuz tüm kulvarlarda, tüm kupalarda hayallerimize ve hedeflerimize ulaşırız. Bunun için de büyük bir potansiyelimiz olduğunu düşünüyorum ve bunu kapasiteye çevirmek de bizim elimizde. O yüzden sağlıklı, mutlu ve başarılı bir sezon diliyorum. Şu anda gayet iyiyim, iyi hissediyorum. Arada tabii bu karın kası sakatlığı maalesef ki tekrarlayabilecek durumda olan sakatlıklardan biri. Ama kendime, fiziğime ve zihnime iyi bakmaya çalışıyorum. Şu anda iyi hissediyorum ama tabii ki de uzun bir ara verdik. Hayatımda ilk defa 25 gün tatilim oldu. Ne yapacağımı şaşırdım. <laughs> Bu uzun bir aradan sonra tekrar forma girmemiz gerekiyor hepimizin.
O yüzden zamanla tekrar eski formuma ulaşabileceğimi düşünüyorum. Hatta daha iyisine ulaşmak hedefim.
Aslında küçükken kurduğum çoğu hayale ulaştım ve fazlasını bile elde ettim diyebilirim. İki olimpiyat gördüm, bir sürü Türkiye şampiyonluğu, Şampiyonlar Ligi şampiyonlukları, çok keyif aldığım takımlarda mücadele ettim, çok sevdiğim insanlar tanıdım, bulunduğum takımlar ailem oldu. Benim için çok önemli ve özel şeylerdi bunlar. Artık yaşım 34, yani bilmiyorum, kafamda bir son koymadım, sağlığım el verdiğince oynarken eğlenmeye devam ettiğim sürece oynamaya devam etmek istiyorum ama benim için değişmeyen tek şey oldu. Saha benim kendim olabildiğim yegane alan hayatımda ve bu hiçbir zaman değişmedi. 15 yaşında da, şimdi 34 yaşında da benim oynarken keyif aldığım ve geri kalan her şeyi unutabildiğim tek alan. Bu değişmeyen tek şey diyebilirim. Onun dışında zaten artık sporculukta her sene aynı sezon, aynı hedeflerle tekrardan başlıyoruz. Bunları tekrardan yinelemek çok sıkıcı oluyor benim için de sizler için de. Oynarken keyif aldığım, keyif alırken de kupalar kazanabildiğim bir sezon olmasını diliyorum.
In this moment right now, the best volleyball for sure is in Europe. And so I am young, I still want to play here, and yeah, I'm really enjoying my life overseas, and I've always wanted to play in Turkey. This is a place that I've come to really love, and it's been a goal of mine to play in. So that's why I decided to stay, and honestly, just to come to Turkey in general.
Amerika'da profesyonel voleybolun başlaması tabii ki herkes için çok büyük bir fırsat ama şu anda en iyi voleybol, dünyadaki en iyi voleybolun Avrupa'da oynandığını söyleyebilirim. Kişisel olarak da yeni tecrübeler edinmeye ve okyanus ötesinde oynamaya hala açım. Kendimi geliştirmek çok istiyorum ve en iyi voleybolun oynandığı yerde kendimi geliştirmek istiyorum. Yeni kültürleri tanırken aynı zamanda olabileceğim en iyi noktaya gelmek istiyorum. Bir gün tabii ki Amerika'da oynayabilirim ama şu anda Türkiye'yi seçme nedenim kendimi en iyi geliştirebileceğim yerde olduğumu düşünmem.